Merhaba arkadaşlar, PESE Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. Toplam on yedi hesabım var. on yedi hesabımda Şampiyonlar Ligi ve Lig Player of the Week paketinden ücretsiz olarak top açılışı yapacağız. Etkinlikleri tamamladık. Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketiyle başlayalım arkadaşlar. Pakette on bir tane futbolcu var. üç tanesi güçlendiricili Player of the Week. Olise yüz bir oluyor. Güçlendiricisi var. Haaland'ın güçlendiricisi yok. O da yüz bir oluyor. Vitinha'nın güçlendiricisi var. yüz oluyor. Upamecano güçlendiricisiz ama yüz oluyor. Brahim Diaz da yüz oluyor arkadaşlar. Diğer güçlendirici de Federico Gatti. Paketteki diğer oyuncular Antonio Silva, Ivan Perisic, Timon Wellenreuther, Gustav Nilsson, Igor Paixão. Biliyorsunuz rekor on yedi hesabımda beş kere gelen Harry Kane'de iki tane futbolcu daha beş kere gelmişti ama onlar, e, demek ki çok popüler ünlü futbolcu değil ki aklımda kalmamış. Enzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim diyerekten basıyorum. Bastım. Tabii bu paketlerde güçlü oyuncular yok. Yani yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz seviyeler oldu ama Olise geldi. Paketteki en güçlü Olise tek attık ana hesabımızda. Çok iyi bir iş açılış. Zaten ana hesabımız çok şanslı. Bayern Münih'in kanat oyuncusu Olise. League Player of the Week paketine gidelim şimdi arkadaşlar. Burada da yine on bir tane futbolcu var. üç tane güçlendiricili Player of the Week olarak yer alıyor. Bir tanesi Mitoma. Son Japon harikası yüze kadar çıkıyor. Antony doksan dokuz oluyor. Onun da güçlendiricisi var. Ömer Omar Marmoush Mısır'ın yeni prensi İngiltere'de. Muhammed Salah rakip olarak City'ye transfer ettiler. O da doksan dokuza kadar çıkıyor. Bir de Jorrel Hato. O da doksan dokuza kadar yükseliyor arkadaşlar. Tabii bu seviyeler güçlendiricili, çift güçlendirici teknik direktörlerdeki en son seviyeleri söylüyorum ben. Hani sizde tek güçlendiricili teknik direktör vardır. Bu seviyelere gelmiyordur. Ondan dolayı bir yanlışlık, bir karışıklık yok. Bilgisini vereyim. Vicario, Francisco Conceição, babası Milan teknik direktörü, kendisi Juventus'ta oynuyor. Mikel Merino santrafor kartıyla geldi. Gizli forvet oynadı. dokuz, sahte dokuz oynadı.
Amin Guri, Zeki Çelik, milli yıldızımız Takumi Minamino ve Alan. Alan veren. Bunlar güzel. Bir tane daha alan vardı. Napoli takımında. Brezilyalı mı bu alan? Evet, Brezilyalı. O alan da Brezilyalıydı. Paketteki en güçlü oyuncu Mitoma. Tek atabilir miyiz? Hem Olise'ye tek atmış olacağız ana hesapta hem de Mitoma'ya. Kim geliyor? Bir yandan da not alıyorum. Hesap kitap yapacağız ve Mikel Merino geldi santrafor kartıyla. Arsenal veya İngiltere Lig etkinlik maçlarında kullanırız. İki gol attı. Güçlendiricisi yok. Şaka gibi. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. İkinci hesabımdayım. Ana hesabıma Olise geldi. Bakalım ikinci hesaba ücretsiz topu hangi futbolcuya tek atacağız? Feyenoord takımından Igor Paixão geldi. Bakalım ikinci hesabımıza League Player of the Week'inden hangi futbolcu geliyor? Merino geldi. Arka arkaya ikidir. Merino geliyor. Bu paketin adı Merino League Player of the Week oluyor arkadaşlar şimdilik. Mikel Merino çok iyi başlangıç yaptı İspanyol Yıldız. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Üçüncü hesabımdayım. Direkt bastım. Vitinha geldi arkadaşlar. İlk defa geliyor. Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi. İlk üç hesap birbirinden farklı futbolcular geldi. League Player of the Week'inde ilk iki hesaba Merino geldi. Bakalım üçüncü hesaba hangi futbolcu gelecek?
Ve Mikel Merino geliyor. Merino hat-trick yapıyor. Arka arka üç hesaba geliyor. Çok iyi başlangıç yaptı. beş kere gelen on yedi hesapta Harry Kane ve diğer iki futbolcu, yani beş kereyi egale edecek mi, geçecek mi? on yedi hesap bittiğinde söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Dördüncü hesabımdayım. Direkt basıyorum. İlk üç hesaba birbirinden farklı futbolcular geldi. Bakalım dördüncü hesaba hangi futbolcu geliyor? Yine farklı bir futbolcu geldi. Gatti geldi arkadaşlar. Juventus takımından güçlendiricisi olan Federico Gatti. Mikel Merino paketine geçelim. İlk üç hesaba üç kere geldi toplamda. Dördüncü hesaba Merino mu gelecek, başka bir futbolcu mu? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Kırmızı beyazı görünce dedim yine mi Merino, ama Hato geldi Ajax takımından. Bunun da güçlendiricisi var mı? Yokmuş. doksan. Neyse, bu kaça kadar çıkıyor bilmiyorum. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Büyük ihtimalle doksan yedi garanti, doksan sekiz en fazla doksan sekiz olur. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Beşinci hesabımdayım. Direkt basalım. Gatti geldi. Arka arkaya ikinci defa geliyor. Dördüncü hesaptan sonra beşinci hesabı da geliyor ve Şampiyonlar Ligi paketinde iki kere gelerek öne geçiyor. League Player of the Week'inde Merino üç kere geldi. Hato bir kere geldi. İlk dört hesap. Bakalım beşinci hesaba kim geliyor? Guri geliyor. İlk defa geliyor Guri. Amine Guri. Bir dönem Galatasaray'ın da kış transfer döneminde Mikautadze ile beraber Amine Guri gelecek dediler. Ahmet Kutucu geldi arkadaşlar. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Altıncı hesabımdayım. Direkt basıyoruz.
dört ve beşinci hesaba Gatti geldi. Bakalım altıncı hesaba kim geliyor? İlk defa geliyor. Ivan Perisic geldi. İlk defa geliyor. otuz beş yaşına gelmiş. Inter Tottenham'da oynadı üst düzeyde. Bakalım League Player of the Week'inden hangi futbolcu gelecek? Ve Mikel Merino geldi. Üçüncü kere geliyor Merino. Pardon, dördüncü kere geliyor. Özür dilerim. İlk üç hesaba gelmişti zaten. Bir de altıncı hesaba geldi. Harry Kane'in rekoruna göz kırpıyor. Tabii çok iyi başlangıç. Bakalım nasıl devam edecek. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Yedinci hesabımdayım. Antonio Silva geldi. on dokuz yaşında mı? on sekiz on dokuz olması lazım. Benfica takımından Portekizli stoper futbolcu yirmi bir yaşına gelmiş. Bakalım League Player of the Week'inden hangi futbolcu gelecek? Merino League Player of the Week'i bu. İlk altı hesaba dört kere gelmişti ve Ömer, Ömer Marmoush geldi arkadaşlar. İlk defa geliyor. Güçlendiricisi var Omar Marmoush'un. Not alıyorum bir yandan da. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. sekizinci hesabımdayım. Ivan Perisic geliyor arkadaşlar. İkinci defa geliyor Perisic.
altıncı hesaptan sonra sekizinci hesaba da geldi. Ve Gatti ile beraber liderliği paylaşıyor. İkisi de ikişer kere geldi. Mikel Merino League Player of the Week paketinden top açılışı yapıyorum. Mikel Merino ilk yedi hesaba toplamda dört kere geldi. sekizinci hesaba Omar Marmoush geliyor arkadaşlar. Marmoush da yedinci hesaptan sonra sekizinci hesaba da geliyor. İkinci kere geldi. Ve Merino'dan sonra ikinci sıraya yükseliyor. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. dokuzuncu hesabımdayım. Ve Olise geliyor. Ana hesabımdan sonra dokuzuncu hesaba da geliyor. Ve ikinci kere gelmiş oluyor. Gatti, Perisic, Olise ikişer kere geldiler ve liderlikte birinci sıradalar. Mikel Merino League Player of the Week paketine geçeceğim. Merino ilk sekiz hesaba dört, Omar Marmoush iki kere geldi. dokuzuncu hesaba kim geliyor? Ve Zeki Çelik geldi. Milli yıldızımız, Türk futbolcumuz ilk defa geliyor. Sağ bekte ama stoper kartıyla gelmiş sağ bek, sağ kanat bek, sağ kanatta oynayabiliyor. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. onuncu hesabımdayım. Çift sayılı çift haneleri sayılara ulaştık. Daha doğrusu hesaba girdik. Ivan Perisic geliyor arkadaşlar. Üçüncü defa geliyor. Ve Gatti'nin önünde üç iki öne geçiyor. otuz beş yaşındaki Hırvatistanlı Hırvat futbolcu. Mikel Merino paketinden kim gelecek?
Ve Mikel Merino geliyor. Beşinci kere geliyor Mikel Merino. İlk on hesapta beş kere geldi. Harry Kane ve diğer iki futbolcuyla liderliği paylaşıyor. Bakalım geriye kalan yedi hesapta bir kere dahi gelse rekorun tek sahibi olacak şimdiye kadar ki. İlk on yedi hesapta en fazla beş futbolcuyu çıkarmıştık. Mikel Merino ilk on hesapta beş kere geldi. bir, iki, üçüncü hesaba, altıncı hesaba ve şimdi de onuncu hesaba. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. bir bir on birinci hesabımdayım. Direkt basıyorum. Kim geliyor? Kaleci geliyor arkadaşlar. İlk defa geliyor. İsmi de maşallah ne kadar kısa. Velin Reuter geldi. Reuter. Not alalım. Alman kaleci Feyenoord takımında oynuyormuş. Mikel Merino paketinden bakalım kim geliyor. İlk on hesaba beş kere geldi Mikel Merino. Son yedi hesaba bir kere daha gelirse en az Harry Kane ve diğer iki kişiyle beraber on yedide beşi geçer. Ömer Gauri geldi. Gauri. Ne Ömer Gauri'si ya? Amire Gauri miydi? Amine Gouiri beşinci hesaba gelmişti. Bir de on birinci hesaba geliyor. O da iki kere gelmiş oluyor. Omar Marmoush'la beraber ikinci kere geldi. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. on ikinci hesabımdayım. Brahim Diaz geldi arkadaşlar. Daha önce gelmiş miydi Brahim Diaz? Gelmemiş. Real Madrid takımından Brahim Diaz geldi. Milan'a kiralık olarak gitti. Çok iyi form grafiği sağladı ve Real Madrid'e geri döndü. Arda Güler'den daha çok hamle oyuncusu olarak yer alıyor. Mikel Merino bir kere daha gelmen lazım en azından ki rekorun sahibi olabilirsin. on ikinci hesaba kim geliyor? Omar Marmoush geliyor. Omar Marmoush da üçüncü kere geliyor ve Merino'nun arkasına yerleşiyor. Merino beş, Marmoush üç, Gori iki arkadaşlar. Amine Gori iki. Bir sonraki hesabıma geçiyorum.
on üçüncü hesabımdayım. Direkt basıyorum. Perisic geliyor. Ivan Perisic de üç kere gelmişti. dördüncü kere geliyor arkadaşlar. Burası da Ivan Perisic Şampiyonlar Ligi Player of the Week'i oldu. Burası da Mikel Merino Player, League Player of the Week'i. Bakalım on üçüncü hesap League Player of the Week'ine Omar Marmoush da üç, Merino beş. İlk on iki hesap. on üçüncü hesaba kim geliyor? İlk defa geliyor büyük ihtimal. Alan geldi. Brezilyalı Alan. Göbek futbolcusu. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. on dördüncü hesabımdayım. Direkt bastım. Ivan Perisic Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi arkadaşlar. İlk on üç hesaba dört kere geldi Ivan Perisic. Vitinha geliyor. Vitinha daha önce gelmişti. İkinci kere geliyor Vitinha. Manchester City ile adı anılıyor. Yaz transfer dönem bu Vitinha, pardon, o Zehri Emery'ydi arkadaşlar. Sorry, Vitinha değildi. Takım doğru ama oyuncu yanlış. Mikel Merino gelmen lazım artık. Rekorun sahibi olman gerekiyor. Omar Marmoush da arkasında kim geliyor? Real Betis takımından Antony geliyor. Manchester United'dan kiralık olarak gitti Antony. Antony ilk defa gelmiş. Alan gelmişti Brezilyalı. Bir önceki hesaba. Antony de Brezilyalı. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. on beşinci hesabımdayım. Brahim Diaz geldi.
Brahim Diaz da ikinci kere geliyor. Gatti ve Vitinha da ikişer kere geldi. Olise de iki arkadaşlar. Ivan Perisic de dört kere geldi. Mikel Merino ilk on hesaba beş kere geldi. Artık son üç hesap kaldı. Gelmesi lazım Mikel Merino'nun ki Harry Kane'le beraber diğer iki oyuncuyla beraber liderliği paylaşıyor tüm zamanlarda. Ve Antony geliyor. Arka arkaya ikinci defa Antony geliyor. Son üç hesaba Brezilyalı futbolcular geliyor. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Sondan bir önceki hesabım olan on altıncı hesabımdayım. Olise geliyor arkadaşlar. Olise de üçüncü kere gelmiş oluyor. Bakalım Omar Marmoush mu gelecek, Mikel Merino mu? Ve Minamino geliyor. Minamino da ilk defa geliyor. Bir sonraki ve son hesabıma geçiyorum. on yedinci ve son hesabımdayım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler yapmışız. Olise üç kere gelmiş. Pax, Paxao bir kere gelmiş. Vitinha iki kere gelmiş. Gatti iki kere gelmiş. Ivan Perisic dört kere gelmiş. Antonio Silva bir kere gelmiş. Kaleci Velen Reuter bir kere gelmiş. Brahim Diaz iki kere gelmiş. Gelmeyen oyuncular kim? Erling Haaland gelmemiş. Upamecano gelmemiş. Bir de gelmeyen futbolcu Gustav Nilsson gelmemiş arkadaşlar. Bakalım on yedinci ve son hesaba hangi futbolcu gelecek? Basıyorum, bastım. Perisic gelirse Gatti geldi arkadaşlar.
Gatti iki kere gelmişti. Olise ile beraber üç kere geldi ve ikinciliği paylaşıyor. Bu paketin yıldızı Ivan Perisic. on yedi hesaba dört kere geldi. Şimdi çok ender olan bir şey oldu, nadir olan. Bre, e, Mikel Merino ilk on hesaba beş kere geldi. Sonraki altı hesaba hiç gelmedi. Ve Harry Kane'le diğer ikinci iki futbolcuyla beraber on yedi hesaba beş kere gele, geldiler. Ama Mikel Merino'nun son bir şansı var. Geçebilir. Şimdi bakalım. Mikel Merino beş kere gelmiş. Hato bir kere gelmiş. Amine Gouiri iki kere gelmiş. Omar Marmoush üç kere gelmiş. Zeki Çelik bir kere. Alan bir kere. Minamino bir kere. Antony iki kere gelmiş. Gelmeyen oyuncu var mı burada? Vicario gelmemiş. Mitoma gelmemiş. Francisco Conceição gelmemiş. Bakalım on yedinci ve son hesabı hangi futbolcuya tek atıyoruz? Haydi Mikel Merino. Gel, altıncı kere gelmiş olursun. on yedi hesabı altı kere gelip rekorun tek sahibi olabilir miydin? Ve Omar Marmoush geliyor. Mısır'ın yeni prensi Omar Marmoush. Omar Marmoush da dört kere geldi. Ivan Perisic diğer pakette dört kere geldi. Merino bu pakette beş kere gelmişti. Durumlar şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.